Bu ikizler, ikizlerle evlendi ve aynı zamanda hamile kaldılar. Doktorlar onlara uyarıda bulundu. Brittany ve Brianna ikizdir ve ikiz olan Josh ve Jeremy ile evlenmiştir. Brittany ve Brianna aynı zamanda evlenmiş olan aynı DNA'ya sahip ikizler Josh ve Jeremy ile evlilerdi. Aynı gün ve saatte evlendiler. Aynı zamanda hamile kaldılar. Ancak doktorlar hamileliklerinin sonucu nedeniyle bunu yapmamaları konusunda uyardılar. Ancak dinlemediler ve gebeliği sürdürdüler. Ve birçok test yaptıktan sonra doktorlar şaşırtıcı bir şey keşfetti. Çünkü ikizler ikizlerle evlenmiş ve test sonuçları geldiğinde aynı anda hamile kalmışlardı. Doktorların ne bulduğuna inanamayacaksınız. Çocuklarının sadece kuzen değil, tamamen genetik kardeş olacaklarını öğrendiler. Çünkü ikiz oldukları için Brittany ve Brianna aynı ikizlerle evlendi. Aile soy kökeni veya DNA testi sonuçları şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkarır. Çocukları genetik işaretleri o kadar benzer ki kardeş olduklarını düşündürebilir. Aslında genetik yapıları o kadar mükemmel uyum sağlar ki ebeveynlerinin benzersiz ikiz soyunu yansıtarak ikiz gibi görünecekler. Daha fazla video için abone olun.